Hepinize merhaba arkadaşlar. Oğuzhan Oyundan'ın yeni bir modlu survival bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bu bölümde yeni modlar falan ekledim, bir şeyler yaptım. İşte o şu kılıcı aldım, lapis sword'u aldım. Nasıl yapıldığını size bir göstereyim. Ne yaptım lan? Dur bir saniye. Şöyle bir tekrardan yüklensin. Ee, şuraya bir gidelim hemen. Şuradaki doğan yaratık falan filan varsa onları keselim. Ha, böyle bir şey sıkıyorum bak. Özel özel şeyini kullanıyorum herhalde. Gücü. Bir de bununla arkadaşlar mesela bir saniye şurada şöyle gösterebilirsem. Kır kır. Ee, bir bakıyorum şöyle de yok. Yok galiba. Hmm. Şöyle bunlarda da yok. Vay arkadaş, çıkmazsa şimdi şey olurum. Hı. Hadi çık artık. Hı, çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bundan çıkıyor. Ben bu sulardan koya koya işte bunlardan böyle bir şey yaptım. Böyle bir şey elde ettim yani. Şimdi şu bunlardan düşen itemları geri koyacağım şu chest'in içine. Heh, şunları bir atalım. Şu şeyleri de işte o hayvanları keserek aldım. Bu kılıcın gücü çok iyi. Şöyle ön-, önceki bölümden hatırlarsanız şurada biraz lapisim vardı. Onlarla bunu yaptım işte arkadaşlar. Çok güzel olduğunu düşünüyorum şu an. Şu an çok bayağı da iyi falan vuruyor. O yüzden yani. Şunu da şuraya koyalım. Sonra şunları şöyle. Sen şöyle gel. Tamam, iki tane yemeğimiz varmış burada da. Şunlar da şeyden çıktı. O şeyin evinden çıktı. Bunların ismi neydi ya, unuttum. Her neyse ben şunları açacağım arkadaşlar. kırk yedi tane. Güzel şeyler çıkıyormuş gibi gibi geldi. Thor'un şeyi falan çıktı, güzel. Aç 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 aç. Aç Creeper, Creeper. Ya gitti abi, her şey gitti. Ananı sikerim, geber artık piç. Gitti lan her şey. Her şey yalan oldu. Siktir. Lan keşke alsaydım lan. Neyse şunları bir satalım hemen. İyi ki şeyler aşağıdaydı ya. Bunların da değişik bir sesi var. Neymiş abi?
Bu ne boka yarıyor bilmiyorum. Aa, altı fener de çıkmış. Güzel, evimizin şurasına asalım. Da ev kaldı mı ki? Bir de o var. Çikolata bar var. Klasik Enderman mi? Işınlandı direkt. İyi ki aşağıya yapmışım ya orayı. Yoksa gidiyordu her şeye. Bu ne abi? Oo. Ha, bu şeyde tamam. Unutmuşum. Sonra şunu da sat. Tam bir sürü bakana şey çıkmıştı ya. Neyse arkadaşlar, ben şu evi falan bir düzelteyim. Sonra videoyu açarım diyeceğim ya. Ya da ben direkt videoda mı yapsam acaba? Abi her şey gitti ya. Uf. Şunu at. Sonra şunlardan şöyle bir kapat. Zaten küçük bir ev vardı ya. İyi ki büyük bir, bir şey yapmamışım. Hı. İyi ki büyük falan ev yapmadım ha. Yoksa her şey giderdi valla. Sıçardık. Şu üstte de bir tane cam koyalım. Hı. Şunu şuraya koy. Sonra bu sefer de böyle yap. Hı. Güzel oldu gibi ya. Her neyse abi ya, tamam. Yeter bu kadar. Fazla da uğraşmaya da gerek yok. Şu point converter'ımızı içeri alalım. Yatağım vardı bir de benim. Yatağım nerede? Ha, buradaymış. Yatağı da koy. Aa, o kadar item gitti ya ama. Almış sat. Daredevil sat. Mister Fantastic. Orada Thor'un her şeyi falan vardı ne bileyim. Hı, bari şunlardan güzel bir şey çıksın da yüzümü güldürsün artık ya. Vallahi o kadar sinir oldum ki şu an. Neymiş? Booster Gold. İki tane çıkmış. Bir boka yaramaz. At gitsin. Green Arrow pantolon çıkmış. Think. Ding'i de açabiliriz. Think nasıl nasıl okunuyorsa artık. Hiçbir özelliğini <laughs> bilmiyorum ama. İnşallah açarız eder. Her şeyi açarız. Quicksilver var. Biz şimdi ne yapalım? Ee, büyük bir ev yapımına geçsek mi diye düşünüyorum şu an.
Bir de ben bunun amacını anlayamadım. Creeper'ın öcünü sizden çıkaracağım oğlum. Gelin buraya. Kaçış yok size. Hı. Gel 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 gel. Canım da gitmiyor zaten, mal gibi saldırıyorsunuz bana. Ee, ne yapalım şimdi? Bu bölümde de bir ev yapalım bence. Böyle güzel bir büyük bir ev yapalım. Şu chestlerime her şeyi koyayım böyle. Ee, buraya koymuşum bunları da ya. Bunu da koy içine. Sonra başka da bir şey yok. Şunların hepsini de satacağım zaten. Tier iki bunlar. Bunlar bana göre değil. Joker'e hasrettik. <laughs> Şeyde de. Daha gelişmeden önce de Joker'e hasrettik ama şimdi geliştik tabi. Sonra şu kız şeyleri var. Shadow Cat. Değilmiş. Shadow Cat değilmiş. Bu ne abi? Bilmiyorum ki valla bazı modlar. Ne güzel bugün Yonca modunu yüklemiştik. Neyse o yoncalarımı game mode'dan alacağım abi ben. Bana ne, Allah Allah. Gitti o kadar item. kırk, kırk tane falan almam lazım. Yonca. Hayır. Nerede ki ya? Yoncalar nerede? Yonca modu kayıp. Bir tek yonca olduğu için herhalde. Dur şunları kıralım, belki çıkar. Da game mode'da çıkıyor muydu bilmiyorum. Hayır, çıkmıyormuş. Su buraya doğru gidiyor. Bunu kapatmamız lazım. Heh. Böyle suları koya koya işte arkadaşlar. O yoncalardan falan buldum. kırk bir tane. Ee, bir on beş yirmi dakika falan uğraştım. Siktir git koyun ya. Öf. Adam sinir oldu ya. kırk bir tane yonca boşu boşuna gitti be. O kadar uğraştım. Hı, sen de gel. Şöyle gidelim, bir ileride falan vardır herhalde. Bir gidip bakalım da bugün iyi, bunlar kırmızı şeyler kastırmıyor.
Şimdi iyi, iyi video şu an iyi değil mi? Yani sizin gözünüzden izlemediğim için bilmiyorum ama sesim az geliyor olabilir videolarda arkadaşlar. Ya ben bunu söyledim kaç kere, her videomda söyledim neredeyse. Ya siktir git ya mal ya. Adamı deli ediyorlar var ya. Arkadan da çok fazla araba geçiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü çok yakın oturuyorum şey, e, böyle caddeye doğru bir çok yakınlığımız var yani. Heh. Şimdi şuraya full bir altmış dörtlük otuz iki otuz üç. Tamam, bu kadar. Tamam, ben al, alacağım söyledim zaten. Çünkü arkadaşlar o kadar bayağı bir uğraştım ben onlar için ya. Neyse biz şunları gidelim bırakalım bir. Halıyı da şuraya koy, gerek yok bizim elimize. Hmm, şu tarafa doğru yapacağım. Başka bir yerlerde falan yaparım. Gündüz olsun önce. Creeper Creeper çıkarsa sıçtık. Her türlü siker belamızı. Da biz şu itemları bir boşaltalım şu gereksiz yerine. Heh. Şunu da şuraya atalım. Sen git, sen git, sen git. Sonra şunları yemek mi? Aynen, yemekleri alalım. Sonra şu ağacı da buradan alalım. Tentili vagon çıkmış. Vay abi ya. Ne kadar gereksiz şeyler çıkıyor ya. Şu su falan da bir yere koymamız lazım. Yani suyu buraya koyalım. Sonra sen şuraya git. Yok. Sen şuraya, sen şuraya. Hot Queen bilmem bir şey. Tamam neyse. Şunları açmaya gidelim artık. Şöyle tek tek mi açsam, ne yapsam? Şu gereksiz büyülü plaka diyor. Ne boka yaradığını bilmiyorum. Sonra şu tarafa doğru bir misyon boss. O güzel karakterler çıkıyor aslında ha. Hadi bakalım şöyle yavaş yavaş açalım. Karakter çıkınca gider bakarız. Wolverine çıkmış. O bir tane kılıç çıktı. Redstone Sword çıktı. Şöyle şuralara bir atalım şöyle.
Bu neymiş? Deathstroke var. Sonra şurada bir şey var. Bu neymiş? Item tabi neyim diyor. Şunları at gitsin artık, baktık bunlara. Green Arrow'un pantolonu çıkmış yine. Nerede lan? Ayakkabıyı alamadık, her neyse. Müzik diski. Pasta bilmem bir şey. Aha, şu adamı çok seviyorum ya. Yok, bu değildi galiba. The Flash. The Flash'in aslında üstlüğü de vardı bende. İşte o gitti falan filan bir şeyler oldu. Şunları da toplayabildiğimizi toplayalım. Ee, Flash'in üstlüğü de vardı bende. Spider-Man'in var. Var mı? Kayı, Martin Luther. Bilmem bir şey. E, bir de çevirilerini yanlış yapıyor olabilirim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Neymiş lan? Bu da mı o ya? Ne boka yarayacak bu şimdi? Ne yapacağım ben bunu? Götüme mi sokacağım? Vay arkadaş. Tam verdiği itemlara bak ya. Her neyse, The Flash'ı koyalım. Şunu koyalım. Sen git. Ee, <clears throat> bu neymiş abi? Bir boka yaramıyor. Aynen, bir boka yaramadığı yok. Yaradığı yok. Şunu at, şunu at, şunu at. Sütü koyalım. Redstone oil'i koyalım. Dedektör ray. Son gereksiz yerine şunları da koyalım. Ee, sen git, sen git. Son tuğla gitsin. Tamam. Bu kadar işte. Hı. Ha, şunu koymamışız. Sen de git oraya. Tam başka da bir şey kalmadı. Arkadaşlar bu bölümü kısa tutacağım. Ee, kusura bakmayın. Diğer bölümlerde uzun uzun yapacağım tabii ki de. Diğer bölümlere ev falan yaparım herhalde ya. Bibliocraft'ı falan da yükledim. Ev yaparım galiba. Diğer bölüme güzel bir evimiz olur. Ee, Iron Man'e özel bir ev yaparım. Ya da bütün karakterlere aynı ev. Ben çünkü her karaktere ev yapmayı istemiyorum. O mimarim de o kadar iyi değil yani. Yani böyle çizimdir falandır. İşte böyle blok koy ev yap falan filan. İşte gördüğünüz bu. <laughs> Yani ben uğraşırsam böyle olur. Hadi uçalım bir şu tepeye. Bir de Battle Tower bulamıyorum. Ben diğer başka bir map'e geçebilirim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ee, başka bir map'e geçersem eğer oradaki map linkini de size veririm zaten. Ee, bu, bu map'i değil de yani o map'te biraz gelişirse, gelişiklik falan filan olursa onu size veririm yani.
Ha, e, şöyle de bitişimizi yapalım. Vurma. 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 Vurma diyorum, vurma. Vurma ananı sikerim, vurma. Ee, şöyle evimizi de arkamıza alalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.